Bu itikaf ibadetine gireceğim. Amacı istismar. Dini istismar. Amacı provokasyon. Amacı huzursuzluk ortaya çıkartabilmek. Ve netice itibariyle bunun üzerinden de Türkiye'de acaba bir bölgede kaos oluşturabilir miyim anlayışını gerçekleştirebilmek.
İtikaf ibadetine gitmekteki amacı dini istismar, provokasyon, huzursuzluk ortaya çıkartmak, Türkiye'de bir bölgede kaos oluşturabilir miyim anlayışını gerçekleştirebilmek. Eğer böyle bir maksat varsa Allah belamızı versin. Dini istismar, bu ne demek? Yani ben itikafa girince nasıl dini istismar ediyorum? Nasıl kaos meydana getiriyorum? Bir kenarda oturuyorum, camide namaz kılıyorum. Senin polislerin basınca olay oluyor. İtikaf serbest. Buna rağmen yasaklıyorsunuz. Kanunsuz emir veriyorsunuz. Polislerinizi de illallah ettirdiniz. Polislerinizi de mahvettiniz. Siz, siz bu bakanlığa geldiğiniz günden beri polislerin de canını çıkardınız. Ne yaptım da ben kaos meydana getirdim? Polisler geldiği için olay oluyor. Gelmese kimse duymaz etmez. Kenarda Kur'an'ımızı okurup dağılıp gideriz. Sebep sizin zulmünüz, sizin talimatlarınız.